Evet, kriptoya girmek istiyorsunuz ama o aradaki süreç sizi çok mu korkutuyor? Aslında hiç bunlara gerek yok. Binance T R'ye çok kısa bir şekilde üye olup bir de üstüne yüz doksan T L'lik bir ödül kazanabilirsiniz. Peki nasıl? Gelin bunun detaylarına hep beraber bakalım. Arkadaşlar herkese merhaba. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Doğukan. Bugün size başta da söylediğim gibi nasıl sadece birkaç basit işlemle Binance T R'den yüz doksan T L ödül alabilirim bunu gö-, bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu hatta yüz seksen altı nokta altmış dokuz T L. İşlemler için öncelikle videonun açıklamalar kısmında bir link göreceksiniz. Buradan yüzde on indirimli bir şekilde Binance T R'ye kayıt ol yazıyor. Hemen ona bastığınızda ekranınıza bu gelecek. Burada bazı basit bilgileri dolduruyoruz. Bakın e-posta, telefon numarası, şifre ve önemli bir yer. Bakın referans kimliği. Eğer burada bu yazmıyorsa buradaki ödülden faydalanamazsınız. Bunu unutmayın. Ardından ad, soyad, doğum tarihi gibi bilgileri doldurduktan sonra hesap oluştura basıyorsunuz. Maalesef ben bundan yararlanamıyorum çünkü halihazırda bir hesabım var. O yüzden şimdi kendi hesabıma geçip kalan adımları göstereceğim. Hemen buradan bakın bu şekilde bir ekran gördünüz. Ardından emirlerle çanın arasında bir tuş var. Buradan kimlik doğrulama ve limitlere basıyoruz. Ve burada da kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Peki bu kimlik doğrulaması ne? Sizin kimliğinizi, selfie'nizi ve belki birkaç tane verinizi, bilginizi yazdığınız bir yer. Borsanın sizin siz olduğunuzdan emin olması gerekiyor. Bu bir ve ikiyi tamamladıktan sonra burası da tamam. Bir sonraki bölüme geçelim. Şimdi para yatırmanın kolaylığından bahsetmiştim. Burada cüzdana geldiğimizde bakın yatırma diye bir seçenek var. Buraya basıp Akbank, Fiba Banka, Vakıfbank, Ziraat Bank ve geri kalan bütün bankalarla buraya yedi yirmi dört transferinizi yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok büyük bir kolaylık. Mesela Ziraat'ten göndereceğim. Bastım Ziraat'e. Bakın burada B N Teknoloji Anonim Şirketi yazıyorum hesap adına. I B A N'ımı da yazıyorum ve gönderme işlemimi tamamlayabiliyorum. Önemli bir nokta var, buna dikkat edin. Bu paranın buraya gelmesi için sizin Binance hesabınızla banka hesabınızın isminin aynı olması gerekiyor. Diğer türlü paranız gönderilmez, bunu unutmayın. Bu yatırmayı herhangi bir miktarda gerçekleştirebilirsiniz. Sadece minimum dört lira gibi bir rakam vardı yanlış hatırlamıyorsam. dört liranın üstünde bir yatırma yapmanız gerekiyor. Ardından diğer taraf, bir işlem yapmamız gerekiyor burada. Hemen yukarıdan piyasa kısmına gidelim. Basit ve kolay, herkesin bildiği bir şey olsun. Diyelim ki ben piyasaya yeni girdim, Bitcoin almak istiyorum. Hemen buraya B T C yazıyorum. B T C T R'ye paritesi. Hemen buna bastım. Burada toplamda normalde buraya katılmak için bizim yüz T L hacminde bir işlem yapmamızı istiyor. Peki yüz T L hacmi ne demek?
Biz yüz T L'yi alıp sattığımız zaman aslında iki yüz T L işlem yapıyoruz. elli T L'yi alıp sattığımız zaman yüz T L'lik işlem yapmış oluyoruz. Bunu bir seferde yapmak zorunda değilsiniz. Mesela yirmi beş lirayla da yapabilirsiniz. yirmi beşi aldım, sattım, elli oldu. Bir daha aldım yetmiş beş, bir daha sattım yüz T L oldu gibi bu işlemi de gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bakın benim hesabımda yüz on üç T L var. Ben bunu şöyle yapayım. Mesela altmış T L yazdım bakın toplam yerine. B T C satın, hatta piyasa emrinden yapalım daha hızlı olsun. altmış T L'lik Bitcoin alacağım. Bastım. Aldım. Şimdi gelelim bu Bitcoin'i bir de satalım. yüzde yüze geldim bakın bu taraftan. Ve B T C sata basıyorum. Sattım. Bu kadar basit. Aslında altmış T L'yi alıp satarak yüz yirmi T L'lik bir hacim oluşturmuş oldum burada. İşlemlerimin hepsi tamamlandı. Şimdi yapmanız gereken bir yer daha var. Bir form doldurmanız gerekiyor. Buradan Binance T R yeni yıl kısmına gidiyoruz. Peki şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bu sayfayı açtıktan sonra bakın etkinlik yirmi iki Aralık'la on iki Ocak arasında devam ediyor. Bu aralıkta herhangi bir zamanda buna katılabilirsiniz. Toplam yüz bin dolarlık bir ödül havuzu var. Ama dikkatli olmanız gereken kısım buradaki parayı ilk gelen alır şeklinde gidiyor. Yani bu para bittiğinde, tüm ödüller ödendiğinde aslında siz buna daha fazla katılamayacaksınız. O yüzden elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Peki ödüller ne zaman gönderiliyor? yirmi bir iş günü içerisinde gönderiliyor arkadaşlar. Şu tarih bittikten sonra. Şimdi gelelim buradaki aşamaları tamamladık mı bakalım. Referans kodunuzu kullanarak Binance T R hesabı oluşturulmalı, kimlik doğrulaması tamamlamalıdır. Yaptık. Arkadaşınız herhangi bir miktarda T R yatırdığı zaman üç boost kazanacaktır. Yaptık, üç boostumuzu kazandık bile. Herhangi bir T R Y çiftinde en az yüz T L değerinde alım satım işlemi yaptığında yedi boost daha kazanacak. Dik, bunu da kazandık ve şimdi bu formu doldurmamız gerekiyor. Binance T R kullanıcı kimlik numarası. Bunun için ne yapıyoruz? Tekrar az önceki sayfaya geldik. Profilimize giriyoruz. Bakın şu en üstteki tuşa basıyorum. Ve buradan yukarıda kullanıcı kimliği yazan yerin yanındaki sayıyı kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Ve ardından diğer sekmede biliyorsunuz Binance T R'nin aynı zamanda bir Telegram kanalı var. Buna katılmadıysanız hemen şu linkten katılabilirsiniz. Ben zaten burada olduğum için evet katılıma basıyorum. Ve <clears throat> işlem tamamlandı. Bakın beş dakika içerisinde gerçekten iki yüz T L ödül kazanabilirsiniz sırf bu işlemleri yaparak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa bize YouTube yorumlarından ya da Telegram kanalımızdan sorabilirsiniz. Ayrıca bir önceki videomuzdan bizden yüzer T L airdrop kazanan iki takipçimiz de açıklamalar kısmında gözüküyor. Yorumlarının altına Twitter kullanıcı isimlerini yazıp bize Twitter'dan kul-, özel mesaj atarlarsa biz de ödüllerini gönderebiliriz. Siz de bir sonraki airdroplarımızdan faydalanmak istiyorsanız bu videoya yorum atmayı unutmayın. Bay bay.